Getirdiniz. Buyurun lütfen.
Sayın Valim, nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim.
Evet.
Misafirlerimize ikram edeceğiz. Evet.
Sayın Valim.
Osmanlı sanatında ibrik motifi bereket, ruhsal ve bedensel arınma anlamına geliyor.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim Sayın Valim. Sayın Valim, heyet olaraktan sizi her bayram olduğu gibi ilk ziyaretimiz sizinle. Bu hediyelerimizi kabul ettiğiniz için Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Ahiliğimizin geldiğiniz günden bu tarafa, tabii dönemin valileri de bayağı katkılar oldu ama hep çıtayı yükselerekten gidiyor. Sizin zamanında da böyle oldu. Ben şahsım ve teşkilatım adına sizlere teşekkür ediyorum. Kazası belası inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız da Perşembe günü gelecek. Geldiğinde tabii bu arada programlarımız var ama onlar geçici olur. Ama bizim için şey önemli, Cumhurbaşkanı'nın gelişi önemli.
Evet. İnşallah. He? Evet. Çok teşekkür ederim. Ahiliğin başkenti Kırşehir'imizde bu yıl inşallah 34. Ahilik Haftası kutlamalarını sabah kaleden top atışıyla başlattık. Akabinde kortej yürüyüşümüzü ve Neşet Ertaş Kültür Merkezi'ndeki açılış programımızı icra ettik. Akabinde de Ahi Çarşısı açılışı ve alışveriş günleri açılışımızı başlattık. Devamında da her yıl geleneksel hale geldiği üzere Esnaf Odaları Birliği'mizin organizasyonunda pilav dağıtımında başlattık. Programların hazırlanmasında emeği geçen, destek veren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Başkanımızın da az önce ifade ettiği üzere ahilik bu şehrin önemli bir değeri. Hem şehrimizin tanıtımı noktasında hem de bizim bir ve beraber olmamız noktasında geçmişten bugüne ahilik geleneği felsefesiyle bize öğrettiği, bıraktığı öğretileriyle bize güç veren, destek veren bir geleneğimiz. İnşallah bu sene programlarda da söyledik. Ahi Evran-ı Veli'nin doğumunun 850. yılı münasebetiyle hem UNESCO tarafından anma ve kutlama etkinlikleri arasına alındı. Hem de Cumhurbaşkanımızın yayınladığı bir genelgeyle 2021 yılı Ahi Evran'ı anma yılı olarak, Ahi Evran yılı olarak kabul edildi. Bu çerçevede biz sadece bu hafta içerisinde değil, aslında çok öncesinden yıl içerisine yayılan bir dizi etkinliği de başlatmıştık. Onların bir kısmını gerçekleştirdik, bir kısmı da halen devam ediyor.
Bu sene Ahi Evran yılı olması münasebetiyle Sayın Cumhurbaşkanımız da sağ olsunlar bu sene şehrimizi teşrif edecekler. İnşallah Perşembe günü saat 14 gözüküyor ama 13'te biz orada olacağız. Allah'tan bir mani olmazsa şehrimizde misafir edeceğiz kendilerini. Bu da bize güç verecek. Devletimizin temsilcisi şehrimizi şereflendirecekler. O gün bir ve beraber olduğumuzu göstermek üzere hepimiz orada olacağız. Hem sizleri hem bütün sizlerin aracılığıyla Kırşehirli hemşehrilerimizi beklediğimizi ifade etmek isterim bir kez daha. Tekrar bütün esnaflarımızın, Kırşehirli hemşehrilerimizin, milletimizin 34. Ahilik Haftası kutlu olsun diyorum. Bütün esnaflarımıza hayırlı bol kazanç diliyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin diyorum. Helalinden bol kazanç kazansınlar diyorum. Tekrar sizlere de bu nazik ziyaretiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bir kez daha bu haftanın kutlu olmasını diliyorum.
Bugün açılışımız çok heyecanlı ve biraz kalabalıktı yine. Sayın Bakan Vekilimiz de memnun oldu. Gerçekten Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Etkinliklerimiz hafta boyu devam edecek ama Perşembe günü bizim için çok önemli. Oda başkanlarımız, işte Ticaret Odası, Ziraat Odası, artı 19 tane odamız var. Hepsi bu işin bilincinde. Tabii ki devletin başı geliyor. Başı geldiğinde de hiçbir siyaset, hiçbir şey gözetlemeden biz birlik beraberlik içinde sizin emir ve doğrultularınızla beraber hareket edeceğiz. İnşallah iyi geçer diye düşünüyoruz efendim.
İnşallah. İnşallah. Üzerine koymaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince katılımı sağlamaya, katılımcılığı artırmaya gayret gösteriyoruz. Ne kadar başarılı olabilirsek bu da bizi mutlu ediyor. Dediğiniz gibi bütün oda başkanlarımızla, bütün vatandaşlarımızla o gün misafirimizi en iyi şekilde ağırlayıp Kırşehir'imizden inşallah memnun uğurlayacağız diye düşünüyorum.
Abu, buraya Kırşehir miymiş dedirttirelim yani.
<laughs>